Kız sorma, bu aralar pek bir darlandım.
Hayırdır be teyzem?
Bizim rahmetliyi çok özledim. Bugün de kırk beşinci evlilik yıl dönümümüz olunca tabii haliyle biraz içim sıkıldı.
Azdı bu, azdı.
Konuşma lan, bodur becek. Ah ah, burada olsaydı da yıl dönümümüzü kutlasaydık Müfit'imle.
Tebe dert ettiğin şeye bak. Çözerim ben o işi be ya.
Manyak manyak konuşma kız. Daha ölmeye niyetim yok benim.
Öyle değil be hanım teyze. Sen oraya gitmeyeceksin, o buraya gelecek.
Nasıl olacak kız o?
Kocanı ruhlar aleminden cımbızla kıl çekir gibi alır oturturum buraya. Ama beş yüz kaymeni de alırım ha.
Çüş! beş yüz mü? Cenaze masrafları o kadar tutmadı ben Müfit Baba'nın. Sen bana iki yüz elli ver. Bütün Karacaahmet'i getireyim, yıkayayım buraya.
Salak saçma konuşma lan. Ama yani e, beş yüzde çok dedin ya sen de.
Tamam dört yüze de yaparız be teyzeciğim, seni mi kıracağım? Ama merhumun yol yemek masrafları senden, bak ona göre ben karışmam ona.
Tamam kız, kabul.
Aa, ama burası cıbır cıbır çizgi film be ya. Ay buraya bir ayar çekelim, böyle korkulmaz buradan.
Ayar mı? Ne ayarı?
Commodore altmış dört kafa ayarı. <laughs>
Faniler aleminden uruhlar alemine. Faniler aleminden uruhlar alemine. Beni duyuyor musunuz? Tamam.
Ee, yirmi altı kırk beş Şişli Esentepe Anayol civarı bir trafik kazası, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne be?
Olur öyle arada teyze. Uruhlar alemi, sizden bir ricamız olacak. Eğer Dürdane Hanım'ın rahmetli kocası Müfit Bey müsaitse, hani çok zorda da değilse, onu buraya davet etmek isteriz.
Müfit Baba, gel buraya, yanıyor bu, yanıyor. Alev alev. Oh.
Ee, olaya intikal ediyoruz, tamam.
Abi öyleyse ruhlar aleminin kapıları açılsın, cereyan yapsın buralar, her yer her yere saçılsın.
Va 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 va.
Gevşek herif! Ee, ne oldu şimdi?
Müfit Bey, geldiyseniz bize bir işaret gönderin.
Müfit Baba, elin boş yaş gelmedi yine değil mi?
Ee, ben de senin gibi şarlatana inandım, maymunluk ediyorum bu p***ın önünde.
Ay, ay dur Dürdane Hanım teyze, ama burada bir iş yapıyor bir saniye be ya. Adam buralarda bir yerde gelmiş olmalı be ya.
Va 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 va. Dürdane. Lavabo nerede? Dürdane. <laughs>
Yürü kız yürü. Müfit'i çağıracakmış. Ben otuz sekiz sene çağıramadım eve de. Sen nasıl çağıracaksın?
Oh Müfit, my darling, diding, diding, oh, oh, oh. Kulağıma üfle Müfit, kulağıma üfle. Wow, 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 wow.